Bu arada iyisin, sağlığın, sıhhatin yerinde inşallah. Hamdolsun, bizler deyiz. Bu şehadet belgesini kuvvet komutanımız e, imzaladı ve bu imzalamış olduğu e, şehadet belgesini e, takdim ederken önce Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, e, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ın, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun ve e, Valimiz e, Çetin Oktay Kaldırım'ın selam, hürmet e, ve şükranlarıyla e, bunu size arz ediyorum. E, öyle bir aya da denk geldi ki biliyorsunuz e, Ağustos ayı Türk'ün zafer ayıdır. Bugün e, Malazgirt'in zaferinin e, yıl dönümüne. Onlar e, bu kapıları açtılar. E, sizler ve evlatlarınız bunu muhafaza ediyorlar. ediyorlar. Şükranlarımızı sunuyoruz. Kabri nur olsun, mekanı e, cennet olsun inşallah.
Hepsi sağ, hepsi sağ olsun. Aleykümselam. Allah razı olsun.
E, gönülden teşekkür ediyoruz.
Hepsi sağ olsunlar. Selamlar aleykümselam.
Şükranlarımızı arz ediyoruz.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Eyvallah.
والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Muşanetir dergah izzetinde kabullerinden makbul ile. Kabul ve garin eyle ya Rabbi. İlahiyen ve hasıl olan aşr-ı şeriften hasıl olan ecir ve sevabı. Dergah izzetinde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu tayyibelerine hiba ve hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Kardeşimizin ruhuna da hiba ve hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Mekanını cennet eyle ya Rabbi. Güvenlik kuvvetlerimizi havada, karada, denizde daima muzaffer eyle ya Rabbi. Azrail'in emanetini almaya geldiğinde cümlemize son nefesinde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu diyerek çene kapamayı cümlemize nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.